Yol arkadaşınızın size ihanet etmemesi gerekir. Yol arkadaşınızın. Şaibeli kurultay. Nedir bu şaibeli kurultay? Sayın Genel Başkan'ın çıkıp çok açık ve çok net bir açıklama yapması lazım. Yapmıyorsanız sükût ikrardan gelir o zaman. Başka bir şey var demektir burada.
Kılıçdaroğlu bir operasyonla, büyük bir medya operasyonuyla Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı yapıldı. O dönemi hiç unutmuyorum. Obama Türkiye'ye geldiğinde sanırım 700 gazeteci falan takip etmişti. Müthiş bir hadise çünkü Amerikan başkanı gelmiş vesaire. Kemal Kılıçdaroğlu'nun genel başkan olduğu kongreyi 1400 gazeteci takip etti. Ben o tarihte şöyle söyleyeyim, salonun içinde delegelerin bulunması gereken yeri boşalttılar. Gazetecileri oraya koymak zorunda kaldılar. Neredeyse delegeden daha fazla gazeteci vardı. Büyük bir basınç başlattılar. Yani bugün yandaş medyanın tetikçisi olarak bildiğimiz kişiler Kemal Kılıçdaroğlu ile beraber Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar olacağını yazmaya başladılar. Ben hiç unutmuyorum. Sandalyelerin üstüne çıkarak alkışlayan gazeteciler vardı. Toplum buna inandırıldı. Toplumda hiç kimse ya kardeşim yargı değiştiriliyor, yargı imha ediliyor, silahlı kuvvetler imha ediliyor, emniyet teşkilatı imha ediliyor, Milli İstihbarat Teşkilatı imha ediliyor, diplomasi imha ediliyor. Acaba Cumhuriyet Halk Partisi de imha mı edilecek diye akıl bile yormadı. Çünkü herkes kral öldü yaşasın kral diye Deniz Baykal'a küfredip Kemal Kılıçdaroğlu'nu alkışlamaya başladılar. Kemal Kılıçdaroğlu'nu gazeteciler açısından alkışlamanın şöyle de bir avantajı vardı. Toplum buna inandırıldığı için Kemal Kılıçdaroğlu'nun sevdiği insanlar köşe yazarı olmaya başladı. Televizyon yorumcuları olmaya başladı. Benim gibi bazı geri zekalılar toplumu uyarmaya çalıştığı için işsiz kaldı. Çünkü dokunan yanar haline getirdiler. Bugün geldiğimiz nokta işte o 2010 yılında yenilen hurmaların tırmalamasıdır. Cumhuriyet Halk Partisi'nden Atatürkçü kadrolar, liyakat sahibi, donanım sahibi kadrolar tasfiye edildi.
Bakın biraz sonra İzmir anlatacağız herhalde grev meselesini. Size orada çarpıcı isimlerle örnekler vereceğim.
Evet, konuşacağız.
Cumhuriyet Halk Partisi tanınmaz hale getirildi, kimliksiz hale getirildi. Yani bugün mesela isim isim vermek istemiyorum kimseyi rahatsız etmemek anlamında ama yani ikinci cumhuriyetçiler, sömürge solcuları, ne bileyim işte soykırımı savunanlar, ne bileyim PKK'yı sivil toplum örgütü olarak görenler partide baş tacı edildi. Ama partinin kurucu ayarlarına sahip çıkan ve özellikle de duayen tabir ettiğimiz, yani diplomasi konusunda, anayasa hukuku konusunda, yargı teşkilatı konusunda veya işte ülkenin güvenliği konusunda saygın sembol isimler partiden tasfiye edildi. Parti anayasa hukukunu bile konuşamaz hale geldi. Partide diplomat bile bırakılmadı. Partide bir tane hazine müsteşarı, bir tane MİT müsteşarı, bir tane general bile bırakılmadı. Türkiye'nin kanayan yaralarında, Türkiye'nin ciddi konularında kafa yoracak, parti adına konuşabilecek insan bırakılmadı. Ve bugün geldiğimiz noktada hani parti kendini savunamıyor diyorum ya, sebep aslında bu. Liyakat sahibi insanlar bırakılmadı. Peki ne yapılması gerekiyor dersen, bak ben bugün hala gözlemliyorum. Bu partiden adeta kovdukları, kapının önüne koydukları liyakat sahibi, tecrübeli, Kuvayi Milliye kökenli, yani yedi göbektir Cumhuriyet Halk Partili ailelere sahip sembol isimleri ben görüyorum. İnsanlar hala kafa yoruyorlar. Ne yapılması gerektiği konusunda kafa yoruyorlar. Mesela dün okudum. İzmir'de mesela Bülent Baratalı'nın açıklamasını okudum. Veya işte Kemal Anadolu'nun açıklamasını okudum. İnsanlar hala Cumhuriyet Halk Partisi'ni nasıl yaparız da bu badireden kurtarırız diye kafa yormaya çalışıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı gidip Barzani'nin televizyonuna röportaj veriyor.
Peki onu çözüm sürecinde konuşalım.
Şimdi partinin yarısını hapse atmışlar. Sen hala Barzani'nin televizyonunda konuşuyorsun. Şimdi bununla ilgili söylediğim gibi bakın 2010'dan beri şu anda da eminim o troll ağları bize karşı saldırıya geçmiştir. 2010'dan beri söylüyorum ısrarla Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kuvayi Milliye kökenlerinden gelen delegelerinin, belediye başkanlarının, eski milletvekillerinin, mevcut milletvekillerinin, il başkanlarının, ilçe başkanlarının partiye sahip çıkması lazım.
Cumhuriyet Halk Partisi'ni geri almadan Türkiye'yi geri alabilmek mümkün değildir. Türkiye'nin artık bunu görmesi gerekir. Her gün belediye başkanlarını gözaltına alıyorlar. Parti olağanüstü toplanıyor, hayat devam ediyor. Ertesi gün tekrar belediye başkanlarını gözaltına alıyorlar. Parti gene olağanüstü toplanıyor. Kardeşim, adam FETÖ'cüler gibi partiyi terör örgütü ilan etmiş. Bu fotoğraflar, bu görüntüler, bunu... Yahu 1999 seçimini kazanıyor. 2004 seçimini kazanıyor. 2009 seçimini kazanıyor. 2014 seçimini kazanıyor. 2019 seçimini kazanıyor. 2024 seçimini gene kazanıyor. Ya kardeşim, bu adam 30 senedir belediye başkanı. 30 senedir 7 defa seçim kazanmış vaziyette. Büyükçekmece halkı bu adamın bir yamuğunu görse mutlaka sevmeyeni vardır. Şüphesiz. Farklı farklı partilere gönül vermiş insanlarız.
Tabii.
Ya 30 senedir 7 seçimdir adam orada seçim kazanıyor. Ve bu kazandığı 7 seçimin 6 tanesini İsmet İnönü döneminde değil, AKP iktidarında kazandı. 30 senedir belediye başkanı.
Belediye başkanı.
Bu adamın bir yamuğu olsa AKP bunu orada 30 senedir oturtur muydu? Ya şu adamı bile savunamıyorsan sen parti olarak daha neyi savunacaksın ya? 30 senedir belediye başkanı bu adam aynı ilçede.
Daha ne yapabilir? Yani ben
Bak daha ne yapabilir? Şimdi şu bak bunu bana çok soruyorlar. Deniyor ki eleştiriyorsun, evet, ne yapılabilir? Yani birincisi bunu bana sormayacaksın. Ben CHP'nin yöneticisi değilim bir şey. Ben gazeteciyim.
Hayır ama siz mesela ya, tamam söyleneni yaptı diyebilmek için ne bekliyorsunuz?
Israrla söylüyorum bak. Bak bunu daha önce de ben bunu daha önce de söyledim.
Yani nasıl bir performans?
Senin programında söyledim. Bak sen bile dinlememişsin.
Dinledim. Dinledim.
Diyorum ki bak, Cumhuriyet Halk Partisi'nin saygın hukukçulardan, saygın sosyologlardan, saygın siyaset bilimcilerinden, saygın siyaset matematikçilerinden, saygın istatistikçilerden, saygın iş insanlarından, saygın sanatçılardan, saygın sivil toplum örgütü yöneticilerinden heyetler kurması lazım.
Peki.
Think tank kuruluşları kurması lazım. Ben sana söyleyeyim ne yapılabilir? Böyle bir kadro kur, 4 gün sonra sana ne yapılacağını söylerler. Kafa yorarlar.
Bir beyin fırtınası atmosferi yaratırız. Liyakat sahibi insanlardan bir kadro kurulması lazım. Kadro dediğimiz zaman insanların aklına hemen şey geliyor. Milletvekili mi olsun? Hayır kardeşim. Senin Türkiye'nin saygın sanatçılarıyla, saygın bilim insanlarıyla, saygın tarihçileriyle, saygın sosyologlarıyla oturup konuşman için, bir beyin fırtınası yaratman için illa Cumhuriyet Halk Partisi olmak zorundalar mı? Hayır. Ya Türkiye'nin saygın diplomatları yok mu? Türkiye'nin saygın bilim insanları yok mu? Üniversiteler. Onlar da diyorlar ki vay Kemal Kılıçdaroğlu'cular öyle yapıyor, böyle yapıyor. Ve bunları açıyoruz yandaş medyayı. 24 saat
Bunları konuşuyorlar.
CHP'nin üstünde tepiniyorlar. Ortada bir tane AKP'li yok abi. CHP'liler CHP'ye küfür ediyor. Ya bu akıl almaz bir tablo. Bence 30 Haziran dediğimiz mesele böyle bir şey. Yani varmak istedikleri hedef partiyi birbirine sokmak. Çünkü parti içinde hala işte ona küsüm, buna kırgınım, oraya ben gelecektim, ben milletvekili olacaktım, ben belediye başkanı olacaktım diyen Cumhuriyet Halk Partisi ruhundan uzak. Mesela ben sana sayısız insan sayabilirim. Yani Umut Oran'dan Kemal Anadolu'ya, Taceddin Bayır'dan işte Musa Çam'a kadar. Mesela sayısız insan sayabilirim. Parti tarafından bir şekilde dışlandılar. İnsanlar Cumhuriyet Halk Partisi kültürünü içselleştirmiş insanlar olarak çok üzülerek kenara çekildiler. Ne kimse hakkında dedikodu yapıyorlar. Ne? Bununla ilgili ben mesela size çok uzun bir liste sayabilirim.
Muharrem İnce de onlardan biriydi mesela aslında.
Kılıçdaroğlu ve Özgür Muharrem İnce de onlardan biri. Yani Muharrem İnce dediğin yani partinin demirbaşı yahu, Cumhurbaşkanı adam efendi gibi bak ki adama şu anda Kemal Kılıçdaroğlu'na küfür edenler aynı kadro Muharrem İnce'ye iftiralar atıyorlar.
Cumhurbaşkanı adayı.
Daha 3 gün önce Kemal Kılıçdaroğlu %60'la Cumhurbaşkanı olacak diyenler bugün dönmüş Kemal Kılıçdaroğlu'na küfür ediyor. Yani şunu demek istiyorum. Türkiye'nin Cumhuriyet Halk Partisi ruhunu içselleştirmiş, işte biraz önce saydım Muharrem İnce gibi, Umut Oran gibi sayısız insanlar üzülerek kenardan seyrediyorlar.
Hı hı.
Kimse hakkında bütün gerçekleri aslında onlar biliyor. Ama partiyi kurda kuşa yem etmek istemiyorlar. AKP'ye malzeme yapmak istemiyor. Ama bakıyoruz Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanındaki bazı tiplere veya Özgür Özel'in yanındaki bazı tiplere. Abi bunlar varken AKP'ye gerek yok zaten CHP'yi imha etmek için.
Aynı şekilde bu yolsuzluk davası denilen davada da öyle. Ya CHP'li bilinen bazı tipler kuyruğa girmişler partiyi ihbar etmek için. Böyle. Bakıyorsun bu nereden CHP'li olmuş? Oradan buradan girmiş herif. Rutubet gibi sızmışlar parti. 2010'dan beri anlatmaya çalıştığım bu guguk kuşu operasyonuyla partiyi mahvettiler. Partinin ruhuna sahip insanları partinin dışına attılar. Alakasız koltuk bilmem ne ikbal için oralarda bulunan tipleri partide yönetici yaptılar. Mesela şimdi Kemal Kılıçdaroğlu adına vesaire mesela konuşanlara bazı bakıyorum. Bazıları onların medya kökenli. Ya ben bir medya yöneticisi olarak söylüyorum. Adam ofis boyu bile olamaz. Partide yönetici yapmışlar ya. Bunlar varken AKP'ye gerek yok. Yani CHP'nin CHP'ye ettiğini AKP edemez ha. Vardığımız tablo bu. 30 Haziran denilen bu kurultayın iptali şu bu vesaire denilen aslında varmak istedikleri hedef bu. Yoksa mesela daha önce de oldu işte. Toplarsın kurultayı, seçersin kardeşim. Tekrar delegeler bile kurultay isteyebilir. Tekrar yaparsın ya. Bir şey yok ki bana. Geneden seçersin gene. Yürürsün ailece yürürsün. Önemli. Bunların hepsi hallolur. Ama varmak istedikleri hedef ne? Aç yandaş televizyonu gör. CHP'nin üstünde tepiniyorlar. CHP'lilerin söyledikleri üzerinde. Ya bu kadar omurgasız, bu kadar yani nasıl diyeyim ya, CHP kültüründen, Cumhuriyet Halk Partisi kültüründen, Kuvayi Milliye ruhundan bu kadar uzak adamları alıp getirip partide baş tacı edersen varacağımız nokta bu. Bak biraz sonra İzmir grevini konuşacağız. Aynı sebep var. Aynı sebep olduğunu göreceksin. 30 Haziran'la ilgili bence bunu kurgulayanların temel hedefi bu. Partiyi paramparça etmek istiyorlar. Partide herkesi kanlı bıçaklı etmek istiyorlar. Mesele bence bu.
Peki.
Ve gördüğüm kadarıyla da çok üzgünüm ama bu anlamda başarılı oluyorlar.